Bugün Crystal Bridges Amerikan Sanatı Müzesi'ndeyiz. Karşımızda bir diptik var, yani iki panelli bir tablo. Sanatçımız Kay WalkingStick. Kendisi Cherokee yerlilerinden, halen yaşıyor, 90 yaşında. Eserin adı Yeniden Ziyaret Ettiğim Havasu. Burası Büyük Kanyon'un yer aldığı Kuzey Arizona. Bu bölgede yüzlerce Havasu yerlileri yani Havasupai yaşamış. Evet, dediğim gibi bu bir diptik. Sonraki panelde Havasu manzarasını görüyoruz. Tabii günümüzde burası Havasu şelaleleri ile bilinen bir bölge, ancak tabloda daha ziyade dağlık bir bölge görüyoruz. Burası muhtemelen şelalelerin yukarısında yer alıyor. Sağdaki panelde ise ankostik bir resim var. Burada bakır bir sembol ya da figür görüyoruz. Evet, soldaki panel geleneksel bir manzara resmi. Sanatçı, Amerikan manzara resminin tarihiyle çok ilgiliydi. Ta ki, tabii kendisi yerlilerden olduğu için Amerikan resim tarihinin sömürgeci yanlarından da gayet haberdardı. Yine de bu geleneği devam ettirmeye istekliydi. Sağdaki panel ise tamamen soyut biçimlerden oluşuyor. Ancak iki panel arasındaki net farklılıklara rağmen aralarında büyük bir ilişki olduğunu söylememiz lazım. Örneğin iki panelde de benzer bakır tonları kullanılmış. Soldaki kayalardan ve sağdaki badem şeklinden bahsediyorum. Bakır, Cherokee'ler de dahil olmak üzere pek çok yerli halk için çok kıymetli bir maddeydi. Bakırdan zırhlar üretilmişti. Kültür hafızasında yeri olan önemli sembolik nesneler üretilmişti. Şimdi eserin adındaki yeniden ziyaret ifadesine gelelim. Orijinali revisit olan bu sözcük hem gerçekten bir yeri yeniden ziyaret etmek hem de bir konuya geri dönmek, üstesinden geçmek, yeniden aynı eylemde bulunmak gibi anlamlara geliyor. Sanatçı da bu sözcüğü kullanarak hem soldaki bölgeyi yeniden ziyaret ettiğini, oraya yeniden gittiğini hem de sağdaki ankostik resim tekniğini 10 yıllardır kullanılan bu tekniği yeniden kullandığını belirtiyor. Bu arada şu ortadaki bakır form sanki tuvalin gizli bir bölgesinden çıka gelmiş gibi. Sanatçının daha eski eserlerinde de yine bu tür formlar görürüz. Tuvali yapar, sonra da tuvalin çeşitli bileşenlerini meydana çıkarır. Manzaraya geri dönecek olursak, burada o kadar çok derin vadi ve yüksek plato var ki bu platolar üzerinde durduğumuzda vadileri ancak üstten görebiliyoruz.
O halde manzara tam olarak meydana çıkarılmamış. Vadilerin içinde ne var bilmiyoruz. Ancak bir şekilde bu görüntüye hem yukarıdan hem karşıdan bakıyoruz. Sağ tarafta ise daha sembolik bir düzeyde olsa da toprak ortaya çıkarılmış ve gösterilmiş. Bu yukarıdan bakma yaklaşımı sanırım sanatçının manzarayla yapmak istediği şeyi iyi özetliyor. Erken dönem Amerikan manzara resimlerinde yerlilerin olduğu bölgeler pek gösterilmezdi. Kay Walking Stick daha doğrusu, Kay WalkingStick işte bu bölgeleri yeniden açığa çıkarıyor, izleyiciye gösteriyor. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğu kıtada sömürgecilikten önce yerli halklar, kabileler yaşıyordu. Halen de bazı kabileler, daha doğrusu o yerlilerin torunları buralarda yaşamaya devam ediyor. Kimileri buna karşı çıksa da Kay ya da Kay WalkingStick, Havasu gibi eskiden yerlilerin yaşadığı bölgeleri izleyiciye göstermeyi amaçlıyor. Ancak aynı zamanda Avrupa sanatına dair bilgilerini de kullanıyor ve sanatına uyguluyor. Örneğin bu eser diptik demiştik. Diptikleri aslında Orta Çağ Avrupa sanatında görürüz. Bunlar genelde kutsal figürlerin işlediği eserlerdir. İşlendiği daha doğrusu. Hatta sanat tarihi videolarımızda diptik ve triptikleri bolca incelemiştik, işlemiştik hatırlarsanız. Burada kutsal figürler yok ancak manzaranın kendi yerliler için zaten kutsal. Karşımızda diptik olduğuna göre burada bir hikaye anlatılıyor demektir. Kay WalkingStick de yerlilerin kutsal gördüğü bölgelerin hikayesini anlatmış.